Evet arkadaşlar, çok güzel bir deri kesim bıçağı yaptık. Japon tarzı. Yasin arkadaşıma buradan teşekkür ederim. Emek harcadı. Ağzı çok keskin. Şimdi buna bir sap yapacağız. Deri kesim bıçağının sapı da deriden olmalıdır diye düşündüm. Bir üç, üç buçuk santime üç buçuk santim kareler keseceğim. Onların ortalarını kesip bu şekilde içine geçire geçire bıçak sapı yapacağız. Şimdi kesmeye başlayalım.
Evet, biraz kestik. Şimdi bunları üst üste koyalım. Bir kalınlıklarına bakalım. Evet, bu kalınlığında şuraya kadar deri, daha sonrasında da yani ufak bir kısmına da bir ağaç girer. Daha sonra ağacın sapını da biraz uzatabiliriz. De bunların hepsini arkadaşlar epoksiyle yapıştıracağız. Ve çok sertleşecek, sert bir sap olacak. Şimdi derilerimizi ufak delikler açacağız. Yaracağız deliklerimizi, derilerimizi. Yani şöyle göz kararı tam ortadan deliyorum. Evet, şöyle bir işlem yapacağız. Yani bütün derilere aynı işlemi yapıp buradan geçireceğiz bütün derileri. Evet, hazır. Şimdi o tarafını da keselim. Yarıklarımızı açmıştık zaten. Şimdi yarıklardan bıçağın şu kuyruğunu geçireceğiz. Şu üst tarafta yine bir geyik boynuzu olacak. Şu şekilde. Geyik boynuzuna bir delik açacağız. Buradan da geçireceğiz. Burada içeri girecek.
Şimdi yapıştırma işlemine geçelim. Kaşıkla karıştıracağım. Evet, yani bu epoksi iki çeşittir. Yani iki tane sıvısı vardır. İki sıvıyı birbirine karıştırdığınız zaman etki yemeye başlar. O nedenle hani ayrı ayrı şişelerde de satılabiliyor epoksi. Şu an yeteri kadar sıktım. Çok iyi karıştırmanız gerekiyor. Geçelim. Evet, bir miktar sürüp derimize yapıştırıyoruz. Derimizin üstüne yine bir miktar sürüp epoksi yapıştırıyoruz.
Evet, epoksimiz kurudu. Şöyle deriden bir koruma yapalım. Şuraları, köşeleri alalım. Bunun için bunu kullanacağım. Daha önceki videolarda görmüşsünüz, ağzını açmıştım. Şimdi buradan yukarıdan kese kese gideceğiz kenarları. Bıçağın arka tarafına, sadece şu kısmına gül ağacı yapıştırdım. Şu an donmuş durumda. Bunu açmak istiyorum. Sadece buraları çok güzel zımparalanacak. Şimdi zımparalama işlemine geçelim. Evet, bıçağımız zımparalandı. Gördüğünüz gibi üstte geyik boynuzu. Sonra kullandığım çeşit çeşit derileri kat kat epoksiyle yapıştırdım. Son olarak arkasında gül ağacı. Yani güzel bir bıçak oldu şu anda. Evet, bıçağımızın sapını epoksiyle kaplayacağız. Evet, sapımız hazır. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu korumaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, epoksimiz kurudu. Parlak bir yüzey oluşturdu ama bunu da zımparalamamız gerekiyor. Pürüzsüz bir yüzey elde etmek için. Ee, bu iki yüz yirmi kum bir zımpara, bu da sekiz yüzlük bir zımpara. Yani önce iki yüz yirmi ile zımparalayıp sonra sekiz yüze geçeceğim. Evet. Şimdi iki yüz yirmilik zımparayla başlayalım.
Evet, iki yüz yirmilik zımparadan sonra bu hale aldı. Şimdi sekiz yüzlüğe geçelim. Daha ince. Evet, ince zımparayla da zımparaladık. Pürüzsüz bir yüzey oluştu. Sona yaklaşıyoruz. Şimdi deri bakım kremi ile parlatalım. Parlak bir yüzey oluşsun. Evet, el yapımı bıçağımız hazır. Gördüğünüz gibi üst taraf geyik boynuzu, orta taraf kat kat deriler, arka tarafı da gül ağacı.